Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor. Çalışma arkadaşımız Poyraz Şaroğlu YouTube kanalında Londra'ya taşınma sürecinden tekne satın almasına kadar yaşadığı maceraları yayınlıyor. Geçtiğimiz hafta Londra'ya taşınma sürecini izlediğimiz serinin ikinci bölümünü ekranlara getiriyoruz.
sekiz ay önce hedefime koyduğum hayali gerçekleştirmek için Londra'ya ilk ziyareti yaptım.
Hayat felsefesinin garip bir kaderidir ki, her faydalı ve yeni şeye karşı mutlaka zıt nitelikte bir kuvvet ortaya çıkar. Bu konfor alanımdan uzaklaşıp belki de daha büyük bir konfor alanı yaratmak için risk alıyorum.
Çalışana her yerde iş var.
Self-destruct sequence activated.
Gitme kararını veriyorsun ve aksiyona geçiyorsun. Sanki o an bütün gözler senin üstünde. Ve uçak havalanıyor. O an hafifliyorsun. Sadece birkaç kişi tanıdığın bir şehre gidiyorsun. Maaşlı bir işin yok, bir akraban yok, birkaç ay yetecek paran var. Biliyorsun ki aklında bu heves, bu düşünce kalmayacak. Peki ya başarırsan?
Çok heyecanlıyım çünkü bugün fuara gidiyoruz. Kamera fuarına.
Neden bazen kendimizi bilinmezliğe atmayı seviyoruz? Bildiğim tek şey bunu gerçekten istediğim ve yıllardır buna hazırlanıyorum.
Ve altı yüz altıda çok güzel bir konsere geldik.
Ankara Anlaşması demek, belge toplamak demek. Aklınıza gelebilecek her türlü kafede bir ofis kurup çalışmanız gerekiyor. Yaklaşık olarak beş yüze yakın belge toplayacaksınız. Hazırlayacaksınız, imzalatacaksınız, kategorilendireceksiniz, sıraya koyup teslim edeceksiniz ve yaklaşık altı ay ülkeden çıkamadan bekleyeceksiniz.
Evet, söylediğim gibi çok güzel karakterler var burada. Burada olmanız lazım. Çok eğlenceli bir durum. Neyse, devam ediyoruz, durmuyoruz. Şimdi size arkayı göstereceğim. Gerçekten alan o kadar büyük ki. Şöyle bir... Evet abi, an itibariyle bütün belgelerimi İrfan abiye vermiş bulunuyorum. Çıktım, Camden Town'a geldim. Şöyle ee, dedi ki Londra'da iyi eğlenceler dedi. Ben de çıktım, eğleniyorum, kafa dinliyorum. Üzerimden bir tır e, geçmiş gibi, kalkmış gibi artık her neyse. E, her şey yolunda. Bugün de taşınmaca akşam altıdan sonra o süreç başlıyor. Ondan sonra böyle abi. Sen de nasıl keyifler?
Alien, you're a legal alien, you are Turkish man in London. Oh, you're an alien, you're a legal alien, you are Turkish man in London.
Londra Aktüel burada sona eriyor. Haftaya buluşuncaya dek bizlere sosyal medya hesaplarımızdan veya WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca İngiltere gündeminde öne çıkan haber başlıklarını, son dakika haberleri ve güncel konuları londra aktüel nokta com sayfamızdan veya Londra Aktüel'in uygulamasını telefonunuza indirerek takip edebilirsiniz. Programımızda yer almak için bizlere ulaşın. Tüm ekibimiz adına sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.
Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel sona erdi.